Ha, oyun başlıyor.
Niye?
Ghost yiyeceğiz bu arada. Şu Kevin muhtemelen Ghost'tur.
Sıkıntı yok, gelsin.
Wow! Dibinden ses sekiyor bu havada.
Benim mikrofon bas konuşta. Benden sekmez.
O zaman Yiğit senden geliyor.
Oyunun sesi mi geliyor yoksa konuşma sesi mi?
Konuşma. Benim sesim sekti. Bir dakika, senin sesini birazcık kıssam yeter bu olur ya. Çünkü sürekli olan bir durum değil. Havada oluyor. Oo, tam şeye gittik. Ben Mova gidiyorum. Açın abi, hepsini açın. Ben Mova gittim. Onu açtıktan sonra hemen TP atsaydınız. Biri şeye yakın kalsın.
Gemi.
Gemiye. Aha. Adamlar geldi.
Öbürkünü açtılar.
Tam önümde adam var. Oğlum bizim geminin orada adam var. İniyor. Çok az kaldı. Gitmek üzere. Sonlandırıyor diyor.
Ben birini öldürdüm.
Tiryakin oldum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Geminin tıpası... Ya oğlum çok... Yani inanılmazsınız ya. Ben anlamıyorum ki hocam.
Geldik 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 geldik.
Heh. Şuna hemen bak.
Tamam sen git bir loot yap da ben gemiyi kaçıracağım.
Ben işin başka yer.
Hiçbir şey anlamadık ya.
Ben Kraken'deyim. Gemiyi Kraken'e götürseniz.
Sen nereden ışınlandın Kraken'e?
Kanka sen gemiyi getir. Sen şeyde dümende
İndi bu havada.
Tamam.
oynayacaksan şeyi götür.
Tamam gidiyorum.
Buraya getir. Gemiyi burada oyna.
İndi baba be.
Tamam, sen loot'unu yap ben. Git sen mi geldin?
Gel, ben geldim ben.
Tamam sen sür kanka bir loot yapayım ben. Yapmadım hiçbir şey.
Adam var karşımda. Evet geldi. Tek yedim. Tek yedim şaka gibi. İşin kötüsü hala drop yiyorum.
Tamam. Deniz boss yapanların gemisi battı.
Oyunda.
Bilgin olsun. Şimdi loot yapmaya gidiyorum. Elendiler.
Nice.
Getiriyor musunuz gemiyi buraya?
Getiriyorum getiriyorum. Getiriyorum.
Abi çok kötü durumdayız ha, bilginiz olsun.
Tamam, Kraken bomboş. Gelin işte Kraken yapalım, ben yapıyorum.
Deniz sola götüreceğim.
Tamam. Ne oldu lan? Şuraya spawn oldu sanki biri. Duvarı da açamadık ya.
Birini açtık.
Adam var Hamit, önünde adam var. Savovan kim Hamit?
Ben gemiyi durdurayım burada. Geleyim mi yanınıza?
Bence biraz bekle dur. Ama bence geminin başında dur. Çünkü Hamit'ten dolayı birisi yanımıza gelebilir. Hamit öldürdün mü onu, ne yaptın?
Öldürdü.
Ama gelin buraya, ben hiçbir şey alamıyorum. Dolu artık.
Kanka getirdim ben gemiyi.
Tamam ben şu yukarı çıkıyorum.
Geldim mi?
Evet TP at geri gel.
Çabuk hızlı.
O ne lan?
Sanki bir aşağı atladı gibi hissettim. Allah düşüyordum.
Bir tane lavuk var. Bizi ghostluyor galiba şu an.
Aşağıda suyun içinde loot var, onu alsanıza. Biriniz bu arada gemide kalın ha.
Ben gemideyim. Ben gemideyim.
Benim silahım yok. Ben çıktım. 3 tane adam kestim.
TVIK'ini ovdum, misket tüfeği aldım.
Helal sana.
Oyunun sesi birazcık kısık bende değil mi ya? Evet ses aç. Şu an okey to.
Senin üstün doldu mu Deniz? Geleyim mi oraya doğru?
Aa buradan biri Hamit mi acaba bunu alan?
Benim.
Omuz topu. Salan biri bırakmış omuz topunu.
Kimse gelmedi. Bırak bir şey. Bak burada 4 namlulu silah var yukarıda.
TNT var, alamıyorum.
Evet.
Base atacağım.
Geleyim yanına, arkandayım.
Burada da TNT var. Base atacağım, ondan sonra bir daha geleceğim. Omuz topu buldum.
Buradayım zaten. Aldım hepsini.
<laughs> Tipe bak. Yanlış yönden atladın lan.
Şuradan çıkacağım.
Kanka şu yukarı çıksanıza, benim işaret koyduğum yere gelsenize. Burada dört namlulu falan var, silahlı.
Tam geldim.
Yok. Kanka gemiyi hareket ettirsene sen ufak. Ufaktan bir yol al, başka yere götür bizi. Burayı bitirmek üzereyiz, en azından hiçbir şey yapalım. Nereye git biliyor musun? Dur bak. Buradan çıktık. Şu alan gelmeden şuraya doğru gidelim mi ya? Hatta yok, o tarafa giden vardı. Şu aşağı götür kanka. Kraken'in aşağı sarı yeri var ya, sarı yere götür sana.
Tamam kanka.
Dur lan bir kere daha atlasaydım buraya.
Atladım ben vallahi, yine bakıyorum, o gidene kadar bir tur daha döneceğim de. Sen aldın mı silahı?
Bana bir misket tüfeği bıraksanıza buraya. Silah.
Burada misket tüfeği var burada.
Ya.
Bir yere daha ışınlanacağım.
Biliyorum.
Aa bu şey bizim olduğumuz yer.
Tamam ben aldım. Misket tüfeğini ben aldım. Yukarıda bıraktığın iki tane TNT aldım Deniz.
Tamam. Tamam.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
TNT aldık mı?
Aldım.
Almışız. Şu aşağıda da bir TNT var, ona gideceğim.
3 tane TNT aldım.
Nice.
Sniper.
Hiç şeyimiz yok değil mi bizim? Yükseltmemiz.
Hı hı.
Hı hı, bomboşuz şu an.
Adam var.
Şu küçük adalarda özellikle çok yükseltme oluyor.
Aynen.
Siktiğimin erşan kunevis seni.
Yani tamam, ben geldim.
İşaretimde gemi var. Haberiniz olsun.
Devam edebiliriz.
Ben topları doldurdum kankam. Yükseltmem varsa yükseltme yap.
<gasps> Adamdan yükseltme aldım full.
Bu arada o gemi bize doğru geliyor Hamit.
Tamam, sıkıntı
Ben kaçarım ondan.
da var. Bir şey.
Ne? <laughs>
Ne oldu ya?
Adamın kafasına şey attım. Neydi onun adı? Bozuka attım adamın kafasına. Bozuka.
Kanka sağdan gidiyoruz.
Şimdi şöyle yapalım. Sen soldan doğru tam ortaya bir yere git. Sol tarafı da lootlayın. Ben sağ tarafı atlayayım. Solda bir yere lootlayın siz de. Alan gelmeden sol tarafı lootlayın gidin. Tamam devam et. Sola devam et.
Solda yükseltme var galiba. Evet solda yükseltme var.
Tamam gidin işte sol tarafı komple iki tane yer var orada.
Zong zing zong zong zong.
Orayı da lootlayın. Alan gelecek bu arada. Hızlı olun. Dönün bir an önce gemi.
Aynen. Ben direkt gemiyi döndürüyorum hiç atlamadan.
Çift namlu mu misket mi tüfek olarak?
Aynen çevir çevir.
Misket kanka.
Tamam.
Bisiklet çok vuruyor da tek atıyor. Şey tek işte.
Blue Book'lar hala peşliyor bizi, haberiniz olsun.
Aa, basit döner bu topmuş bu ya. Neyse tıpanın üstüne koyarız. Ay arkamda adamlar var. Aa!
Ben sağa atladım, TNT var, onu alacağım.
Tamam adam çoban var. TP atacağım ben.
Oo iyi. Yukarı çık.
Bu tarafta TP var Deniz. Gel gel.
Aa, siz buradaymışsınız. Beni al, beni al.
Atla.
Aa!
Helal.
<laughs> Ay çok eğlendim bu oyun. Okey.
Bir şey söyleyeyim mi? Adamlar gitti ha.
Nerede onlar?
Hamit.
Aa şeye atladı.
Keskin nişancı buldum. Kullanmak isteyen var mı?
Al al kanka al.
Kanka adam bu tarafta bir yerde Hamit.
Kanka burada bir tane vardı kaçtı. Oğlum buranın yukarısına nasıl çıkıyoruz biz? Çok değişik bir yerde lan şey. Bu öyle gözüküyor yani.
Oğlum kutu burada lan. Yeşil alanda mağara gibi bir yerde olması lazım.
Evet şey labirentin içinde muhtemelen.
Alan geldi, ben çıkartıyorum gemiyi alandan.
Kaçtı.
Evet bomba atan vurdum. O neydi lan öyle?
Ay alanın dışında alan geldi.
Gökhan geldi ya.
O yavan.
Şu ön yelkeni en sola kırar mısınız?
Hemen kıvırdım Captain.
İleride sağda martı var. Onu atlayalım abi.
Okey Captain.
Onu atlamış olabilirler.
Adam var galiba.
Kutuyu alamayacağım ya. Geri dönmek zorundayım.
Evet Nov tarafında adam var.
Ölmeyeyim ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Ne olur hadi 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 hadi. Ölmeyeyim. Lan.
Övmedin. Aa, elindekini bana ver. Elindekini bana vermedin. Aa, teşekkür ederim.
İleride martı var. Adamlar hiç durmadı ha.
Gökhan sniper'ı kullanacağım mı?
Sen aşağıda değil misin?
Kullanmıyorsan at bana ben oynayayım. Tamam ben çıkarım. Ben bakarım aşağıda sıkıntı.
Ne var elinde?
Aşağıdayım. Dörtlü var işte ya. Büyük silah yok bende. Sende de dörtlü var.
Kankalar adamlar sağımızda.
Nereye attın oğlum? Tamam oynayacaksan oyna ki.
Solumuzda da adam var. Havada kalmayalım.
Martı'ya atlarsınız diye bu tarafa getirdim ama gemiyi.
Atlarız atlarız atlayın.
Sağ topta da şey var ha, TNT var. Yakın geçiyoruz.
TNT koyacağım. Yaklaş. Adam atladı.
Ha girdiler.
Amına kodumunu. Dur amına kodumunu.
Öldü biri.
Lan. Ah.
Kaptanlarını vursanız onu.
Ah!
Öldü o da.
<laughs>
Abi gemiye atlayıp tıpa tıpa tıpa.
Aşağısı bende Captain.
Tamam.
Öldüm amına koyayım ben, devam edeyim. Birisi çok az canlı ya. Nasıl ölmüyorsun ki?
Hop.
Kafadan vuruş yapıyorum. Yakın mesafe sniper'la ölmüyor adam amına koyayım ya.
Nerede ver? Al amına koydum onu.
Arkada 3 2 tane gemi var bu arada. Ha yok, bizim gemiymiş. Pardon. Ortada kalmışsınız, dikkat edin.
Kavmadık kavmadık.
İki kişi eledim gelip.
Evet.
İleride sağda martı var.
Gökhan Martı'ya atlayın siz.
Öldüm ben. Ölüyüm.
Aşağıdayım.
Ben ölüyüm kanka.
Tamam ben aşağıdayım.
Bir atlasın Martı.
Aşağıda benim yukarıda.
Tamam tamam, su görünce yukarı indim sadece.
Martı. Martı nerede?
Sağ tarafımızda hemen.
Tamam kanka atlıyorum ben.
Atla.
Kanka o çok sahil dipte. Ben burayı da lootlarım.
Amına.
Buradan dönün ister.
Abi ırgat.
Oraya bizim girdiğimiz yer Gökhan, boşa girme, orayı lootlayamaz. Boşalttık.
Atlayamayız mı? Okey.
Şimdi olan kanka şu ortaya doğru, sarı yere doğru git de alan dışında kalmadan orada takılalım biz erken.
Evet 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 abi indirdim indirdim.
Ha bak ileride de var. İleride solda gitsene.
Yazacağım.
Martı var solda da. Solda git.
Ha gördüm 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 gördüm.
Kanka ben burayı bir lootlayacağım. Bir iki kutu gördüm. Martı açmışlar kanka. Bunda hiçbir şey yok.
Şu Martı'ya bakalım. Bize geliyorlar Gökhan, dönmen lazım.
Amına kodumunu.
Solda git kanka, direkt içine atlayayım, sıkıntı olmasın.
Sağda TNT'm var yine vurabilirim onu. Öbür topu da alayım üstüme.
Öldürdüm salağı.
Tamam. Çift namlu.
Tamam ben buldum. Dönüyorum gemi. Loot varmış bu. Basonu şey Yiğit kanka, can bassana kendine.
Kanka şu gemiyi bir şey yapayım.
Amına yeşil top atmaya çalışıyor oradan.
Bana sal kanka, ben bakarım. Bırak sen bana, git canını doldur.
O yavan. Oo, Evşen Kunevi ikinci topu yedi kafasına.
Öyle bir konuştun ki abone geldi sandım ama. Sağ toplara dikkat.
Ya
Denize atladı biri. Martı var orada.
Ha?
Yo.
Bize geliyor olabilir ya.
Bir şey söyleyeceğim.
bizi atlamış olabilir.
Havada kav ananın amı. Havada kavabiliriz. Havada kavmayalım.
Bir tane her an gemiye çıkabilir, dikkat edin ha.
Yat aşağı. Abi hoş geldin abi.
Sağa yanaştırın bizi de şey yapalım yemiş.
Aa, martı çıktı lan. Sağımızda martı çıktı.
Sağımızda martı var. Çabuk üstü boş havan atlasın.
Tamam yürü yürü yürü. Ben gidiyorum ben gidiyorum. Yanaş kankası.
Havana girme evim, havana girme evim.
Girmeyeceğiz, girmeyeceğiz.
Biraz da buna yaslamaca. Wow!
Geldi.
Irgat attık. Toplamı da yok. Bu oğlum. Yasla TNT'yi. Devam et, onun peşine gidelim. Ananın ne oldu amına?
Alanda kalmaya çalışıyorum ya.
Bam bam.
Gökhan ben bakacağım. Sen aşağı boş eğme. Sen oyuna bak.
8 TNT'miz var yuh.
Diğer gemi de sağ arkamızdan geliyor.
Bakın solda 2 TNT'miz var. Yakalarsak sikeriz.
Hemen deneriz.
Öldü biri.
Bir demir attım.
Çok iyi amidom. Gel oğlum.
Birine vurdum.
Zank. Siktim onu. Gel sol topa.
Birine daha vurdum.
Amini.
Birine daha vurdum.
Sağımızda, sağımızda, sağımızda.
Ben çok iyi.
Abi top vurdum. Geldim aşağı.
Adamlar çok kötü durumda.
Diğer gemi salaktan takılıyor ha öbür tarafta. Ona doğru gidiyorum.
Evet evet. Ya da TNT'yi sonra kullanalım. TNT'yi boş verdim. Son fight'a bırakalım TNT'yi biraz.
Bir tık demir attım.
Gelmiş. Tamam. Hiç top yükseltmemiz yok ya. Oh vurdum lan.
Nerede oğlum?
Alev koydum.
Çok hızlı gitmiş. Sağımıza geliyorlar. Görmüyorum ki denizden amın. Vurdu baba onu da.
Bu sefer olmadı.
Alana gireceğiz. Demir attım gene.
Demir attım yalnızlığa.
Sen ırgatı bana bırak. Demiri attım da ben çekerim. Dur. Devam et.
Bir tanesi sol uzakta.
Zonk.
Oy kafadan attım.
Uy.
Çok uzaktayız ya.
Birine vurdum kafa attım da ölmedi ama.
Diğeri solumuzda.
Ona doğru gideceğim şimdi.
Tamam.
Abi biz bir ona vuruyoruz, bir ona vuruyoruz. Sanırım sağ toplara gelecekler.
Evet evet, bir kişiyi seçmem sağ mı? Tamam. Sağ topta bir tane eksiğimiz var.
Yok yok yok, sola geliyor, sola geliyor. Sola geliyor, sola geliyor, sola geliyor. Geldi.
Adam atladı.
Top bloke oldu.
Vurdum.
Siz devam edin, aşağıdayım. Gökhan çık yukarı oğlum, çık çık. Ben şeyden sol üstten bakıyorum geminin camına.
Adamlar vuruşuyor.
Sen git.
Adamlar vuruşuyor. Şimdi girebiliriz.
Döneceğim o tarafa doğru.
Demir attım yalnızlığa.
Biri öldürdüm.
Miras delicesi.
Solda biri öldü. Solda biri öldü.
Anne masaya koy yavrumsun.
Sağdaki topa
Kanka sola yanaştır bizi de şunları yok edelim ya.
Yiyeceğim.
Birine vurdum.
Götür götür. Mavi vuracağım, mavi vuracağım. Amını sikeyim, bize niye ateş ediyorsun? Ah. Götün yiyorsa şimdi. Dur dur, demir at, demir at.
Attım demiri.
Çok iyisin, çok iyisin.
Attım.
TNT atıyorum. Patlat TNT vebi şimdi. Boom. Adam geliyor, adam geliyor. Atladı gemiye. Bizim gemide, bizim gemide, bizim gemide. Bir TNT'den koyacağım ona. Boom.
Oğlum içeride lan adam.
Biri öldü.
Ha.
topa çektim ben adamların, rahat oynayın.
O da öldü. İt olduklar size.
Patladı, patladı, patladı.
Tam adamlar.
Git git adamın gemiye git. Sal üstündeki her şeyi, üstündeki her şeyi sal, adama git.
Ben buradayım zaten.
Ben gittim, ben gittim bir.
Tamam siz gidin, ben gemideyim.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
İçeride Gökhan var zaten. Ben de gittim yeterli.
İçkiyi tahtayı alın gelin.
Sol gemi, sol gemi, sol gemi, sol gemi.
Hiç yok, bir şey yok.
Gördüm.
Adamlarda hiç şey yok.
Hiçbir sikim yok ki oğlum bunda.
Biri öldü kanka.
Neyse bunda var bana oğlum deno.
Vur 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 döşe.
Biri gelecek.
Birine vurdum, birine vurdum, öldü.
Ay birisi de şeyde TP attı gemiye.
Öldü o da. Gökhan atla o gemiye Gökhan. Sağa kır kanka, sağa ırgat çek, sağa kır, ırgat çek.
Aşağısı çok kötü.
Yok kötü değil, daha yeni şey yapıyor. Dur daha dolmamış. Lan tahtam yok elimde amına.
Ben pompa basıyorum Deniz.
Ben yukarıya gittim.
Cephanem yok.
Patlattım götünde. Bizi buradan çıkarman lazım.
Irgat, ırgat, ırgat, ırgat.
Çıkar çıkar çıkar. Tamam tamam.
Oğlum Hamit aşağıda değil mi?
Tamam. Saat TNT koydum.
Sağ TNT koydum.
Pompa bas, pompa bas.
Aa, bu ne?
Pompa.
Açıkları kapat. Pompadayım.
Ben bir tık uzak duruyorum lavuklardan.
Oğlum evet, biraz uzakta kalmamız lazım şu an. Canımı dolduran.
Tamam devam et devam et.
Yok oğlum başka bir şey.
Deniz galiba önümüzde martı lootu var ama boş mu dolu mu bilmiyorum ya bu.
Nerede?
Ha o okmuş ok. Tamam.
Ananı avradını kovdum lan, o ne öyle?
Ceset gibi yüzüyor suyun ortasında.
Evet evet evet. Ay çok şişim geldi.
Nerede oğlum adamlar? Arkada.
Solda kanka.
Bakın. Bir tane mavi koyalım şuraya. Antikanon koysan ona. Kim o? Gökhan, antikanon koysan ona.
Benim canım çok az ha.
Adamlar geliyor.
Git can al ya. Ver bana.
Kafa kafaya gireceğiz adamlarla. Bak iş.
Sola hazırlan.
Demir attıracağım. Onunun kitabı. Yuh.
Vur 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 vur.
Attım demiri. Adamlar demir attı.
Biri denize atladı geliyor.
TNT.
Öldürdü beni. Öldüm ben.
İçeride mi?
Amına kodumun oğlu. Kestim onu.
Bir tane daha var. Geldi gene aşağıya.
Oğlum aşağı yardım.
Tamam kestim.
Tıpa çalış, tıpa çalış.
Aptal üstünde ne ver ve gelmiş.
Doğunca gemiyi götürsene kanka. Doğunca gemiyi devam ettir.
Üstünde bir ton envanter ve gelmiş.
Öyle kaçacak.
Kepaze ya.
Sağımızdalar Gökhan.
Yukarı devam edin. Aşağısı ben.
Yaklaş yaklaş, TNT koyacağım. Sağlı gel, sağlı biraz dur. Yaklaş, bir tane kanonunu. Yaklaş yaklaş yaklaş. Amına koyayım.
Vurdum kafadan gemi süreni. Bir daha vurdum öldü. Gemici öldü. Dümenci öldü kanka.
Mavi koydum. Amına koydum.
Dümenci öldü.
Çok kötü durumda var. Kanonlarını bir daha kıvırdım. Kanonlarını bir daha kıvırdım. Yaklaş ona, yaklaş ona.
Biri daha öldü. Biri daha öldü. Çabuk dön kanka.
Yaklaş ona.
Şeyi kır, şeyi kır.
Çabuk.
Attım demir.
At at at, yaklaşmak lazım. Haydi bismillah. Vur oğlum onu be. Yes!
Vur onu Gökhan.
İndim. Amına koyacağım, indim. Ya da Gökhan inmiş zaten, inmiyor bu.
Sol gemi geliyor. Sol gemi geliyor. Bizim gemi mi lan o?
Yapıştı, yasta yasta yasta, kırmızı yasta.
Kanka yasta da şöyle sola kırmamız lazım ki.
Yasta kırmızı yasta. Siktik, patladılar patladılar.
Veriyorum açı. Sağ açı verdim. Sağ açı verdim. Sağ açı verdim. Vurun onu.
Patladı var. Oğlum o nasıl atış?
Ben aşağı iniyorum. Bizim gemide su var.
Tamam hadi hadi patlamak üzere ben çok kötü durumda var.
Patladı.
Yes! Yes!
Üçünü vurdum, bitti kaldı zaten.
Helal lan sana. Aga cinayet var aga.
Eyvallah! Aga cinayet var.